Eskiden malum kişi deyince insanın aklına eski sevgilisi geliyordu. Şimdi malum kişi deyince aklıma bir tek malum kişi geliyor. Hepimizin ortak eski sevgilisi gibi. E hakkıdır. Az sıkmadı hayatımızı.
<laughs> Ya biz burada Mustafa'yla kendime oturmuş çay içiyorum, TikTok'tan videolardan böyle kaydırırken bu meymenetsizi görünce az daha ona da kaydırıyordum. <laughs> Ama haklı. He, o malum kişi deyince benim aklıma halen vallahi aynı kişi geliyor. <laughs> Ah Vedat ah. <laughs> Sonra aklıma İskilipli Atıf hocalar geliyor. Şeyh Saidler geliyor. Sonra ellerimden sıkıyor, ağzımdan böyle çocukları diye geliyor. <laughs> Mustafa sen bu işten biliyorsun. Sana anten alacağım. Ha, önümüz kış. Odadan çevirmeli. <laughs> Hele sen bu antenden biraz çevir de. Ha, batıya batıya. Ha. Zaten bunların da akrabası. Olsun, batıya çevir. Ortaya karışık. Hatta ben bunların... <laughs>